Ayın beklenen o günü geldi. itopya nokta com'da ayın sistemi günü geldi. Gördüğünüz gibi önümde Kaiser üç var. Bir önceki ayın sistemi i beş on üç bin dört yüz F ve R T X dört bin yetmiş Ti Super'le oldukça üst seviye kaliteli bir sistemdi. Ancak bugünkü sistemimiz biraz daha uygun bütçeli, biraz daha fiyat performans bir sistem. Burada görmüş olduğunuz gibi Intel'den on iki bin yüz F ve R T X üç bin altmış bulunuyor. Başlangıçta da söylediğim gibi bu ayın sistemi uygun fiyatlı bir sistem ve bu noktada M S I'den uygun fiyatlı, aynı zamanda bizim için yeterli olabilecek bir anakart tercih ettik. O da Pro serisinden bir anakart H altı yüz on M E D D R dört. Peki bu uygun fiyatlı anakartımız bize ne sunuyor? Genel olarak bir bakacak olursak merkezde bir adet L G A bin yedi yüz soketi görüyorsunuz. Burada on iki, on üç, on dördüncü nesil işlemcileri kullanabiliyorsunuz. Yani özelleştirme seçeneklerinden mevcut işlemci dışında bir işlemci tercih edeceksiniz. Orada yeni bir özelleştirme yapabilirsiniz. Yan tarafta RAM slotlarımızı görüyorsunuz. Başlangıçta da söylediğim gibi D D R dört kullanıyoruz burada. Bildiğiniz gibi Intel'de D D R beş seçeneği de var şu anda bu mimari yapıda. Ancak biz uygun fiyatlı olması için D D R dört tercih ettik. Burada toplamda altmış dört gigabayta kadar kapasiteye çıkabiliyorsunuz. otuz iki artı otuz iki RAM kullanabiliyorsunuz. Ayrıca üç bin iki yüz megahertz'likte bir frekans desteği bulunuyor. Buradan şimdi depolamaya geçiyorum. M iki S S D tarafında P C Express üç sıfır X dört slotumuz bulunuyor. Ekran kartımız için ise P C Express dört sıfır teknolojisine sahibiz. Yani X on altı slotumuz dört sıfır teknolojisini destekliyor. Bunun dışında depolama için tabii ki SATA başlıklarımız da bulunuyor. Ayrıca siz uyumlu bir kasa tercih ederseniz dört pinli bir R G B başlığı da anakart üzerinde bulunuyor. Arka tarafta da bildiğimiz, alıştığımız U S B bağlantı noktaları mevcut. Sistemde kullanacağımız işlemcimiz Intel tarafından i üç on iki bin yüz F L G bin yedi yüz soketin ilk nesli diyebiliriz bu işlemci için. dört çekirdekli bir yapısı var. Bunun yanında sekiz adet de iş parçacığı bulunuyor ve toplamda dört nokta üç gigahertz'lik bir frekansa çıkabiliyor. Fiyat performans açısından hala uygun. Hala oyunlarda gerçekten iyi bir performans verebiliyor. Tekli çekirdek performansı yüksek. Çoklu iş parçacığı gerektiren edit, yayın gibi durumlarda size gücü yettiğince yardımcı olabilecek bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. İşlemci montajından önce ben buradaki kapağı çıkartmayı tercih ediyorum. İsterseniz işlemciyi taktıktan sonra bastırdığınızda da çıkabilir bu kapak. Daha sonrasında buradan kolu açıyoruz. Aynı şekilde bunu kaldırıyoruz ve işlemci montajından önce burada bakmamız gereken şey işlemci üzerindeki üçgenle soketin kenarındaki kesik çizginin denk gelmesi. Bu denkliği sağladıktan sonra montajı tamamlayabilirsiniz. Sonrasında kutu içerisinden çıkan stok fanımızı takabiliriz. RAM'lerimiz GoodRAM'den I R D M X model RAM'leri kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi kırmızı çok güzel detayları mevcut. üç bin iki yüz megahertz'lik maksimum frekans hızından yararlanabiliyoruz anakartımızın. Ayrıca C L on altıda gecikme değeri bulunuyor. RAM montajı ise oldukça basit. Burada kulakçığımızın bir tarafını açıyoruz. Bu tarafımız sabit yapıda. Ardından RAM'i slota yerleştiriyoruz ve boşlukla çentiğin uyumunu kontrol ediyoruz. Bu uyum mevcutsa eğer bastırıp montajı tamamlıyoruz.
Depolama birimimiz tabii ki M iki S S D ve tabii ki yine anakartımızda olduğu gibi M S I tarafından M dört yüz elli M iki S S D. Burada beş yüz gigabaytlık bir kapasiteye sahibiz. Ayrıca üç bin altı yüz megabayt okuma, iki bin üç yüz megabayt ise yazma değerlerimiz bulunuyor. Bunun dışında eğer ki bu kapasite sizin için yeterli gelmezse özelleştirme seçeneklerine daha yüksek kapasiteli modellerde sizi bekliyor olacak. S S D'mizi hafif çapraz olarak slotuna yerleştiriyoruz. Ardından ufak bir baskıyla yerine oturtup vidalama işlemini tamamlıyoruz. Burada vidayı çok sıkmanıza gerek yok. P C B'ye zarar vermeyin. Dönmeyi bıraktıktan sonra montajı tamamlayabilirsiniz. Sıra geldi bu sistem içine toplayacağımız kasamıza. O da burada GameBooster'dan G B G iki yüz beş B B model kasamız yanımda duruyor. Bu kasanın birinci özelliği önünün mesh panele sahip olması. Yani içeriye rahat bir şekilde hava alabiliyor. Sistemin soğuk kalmasını sağlayabiliyor. Bunun yanında yanda görmüş olduğunuz gibi bir adet temperli cam bulunuyor. Bu sayede içeriği de görebiliyoruz ve hafif karartmalı bir yapıya sahip. Bu sayede içeriği güzel, hoş bir görüntü de sağlıyor. Bunun yanında içerisinde dört adet de fan bulunuyor. Bu fanlar rainbow aydınlatmaya sahip ancak sabit olarak yanıyor. Siz uygulama üzerinden veya kontrolcü üzerinden değişiklik yapamıyorsunuz. Ayrıca ön tarafa baktığımız zamansa burada bizi üç adet U S B bağlantı noktası karşılıyor ki bunlardan bir tanesi U S B üç sıfır. iki adet jack yuvası mevcut. Birisi kulaklık, birisi mikrofon için, bir adet yeniden başlatma, bir adet de güç tuşu mevcut. iki adet de bilgi ledi bulunuyor. Kasamız boyut itibariyle minimal bir yapıya sahip. Gerçekten tatlı, çok fazla yer kaplamayan bir boyuta sahip. Ancak içerisi gerçekten çok fazla şey alabiliyor. Bunun birincisi üç yüz altmış milimetre sıvı soğutma desteği, ikincisi ise üç yüz kırk beş milimetreye kadar olan ekran kartı destekleri. Gerçekten boyutuna nazaran işlevsel bir kasa olduğunu söyleyebiliriz. Anakartın montajını anakartımızın arka plakasına yerleştirmekle başlıyoruz tabii ki. Hemen sonrasında da anakartımızı yerleştiriyoruz. Sistemimize güç verecek parça PowerBoost'tan Brio güç kaynağı. Görmüş olduğunuz gibi altı yüz wattlık bir güç kaynağı, ayrıca seksen Plus Pro sertifikası da bulunuyor. Güç kaynağımızı fanı aşağı bakacak şekilde kasaya yerleştiriyoruz. Sıra geldi anakart bağlantılarına. U S B üç sıfır ile başlıyoruz. Hemen ardından U S B iki sıfır ile devam ediyoruz. Sonrasında jacklarımız için H D audio bağlantısını yapıyoruz. Sıra geldi F panel bağlantısına. Burada H D D L E D ile başlıyoruz. Burada art taraf solda, eksi taraf sağda olacak. Hemen üstüne yine artı solda, eksi sağda olacak şekilde power L E D'i de bağlıyoruz. Aşağıda H D D L E D'in yanına reset switch'i, onun üstüne ise power switch'i bağlıyoruz. Güç bağlantılarında başlangıcı yirmi dört pinlik bağlantıyla yapıyoruz. yirmi dört pinin ardından sırada sekiz pinlik C P U bağlantısı var. Son olarak fanlarımıza güç vermesi için Molex bağlantıyı da yapıyoruz. Sıra geldi ekran kartımıza. Yine M S I'den ilerliyoruz. Buradaki ekran kartımız GeForce R T X üç bin altmış Ventus üç X O C Edition.
Ekran kartımız R T X otuz serisinden, yani şu andaki güncel kırk serisinden bir önceki seriye ait. Peki bu demek oluyor mu Nvidia'nın güncel teknolojilerini bu kartta kullanamıyoruz? Tabii ki hayır. Nvidia'nın güncel teknolojilerini bu kartta da kullanabiliyoruz. Bunlardan birincisi tabii ki ışın izleme özelliği. İsminde de zaten R T X ibaresi geçiyor. Işın izleme özelliğiyle birlikte oyun içerisindeki ışıkları çok daha gerçekçi bir şekilde görebiliyoruz. İçerisinde bulunan ışın izleme çekirdekleri sayesinde ışık gerçek zamanlı olarak hesaplanıyor ve tıpkı gerçek hayattaki gibi kırılmasına, yansımasına olanak sağlanıyor. Bu sayede oyun içerisindeki atmosfer çok daha güzel, çok daha gerçekçi oluyor. Bunun yanında performansımızı arttıran D L S S teknolojisini de bu kartta kullanabiliyoruz. Burada D L S S üç buçuk özelliğini kullanabiliyoruz. D L S S üç buçukta ışın izlemeli görüntüler tekrar yapılandırıldığı için ve ışın izleme desteği de olduğu için kartımızda D L S S üç buçuk özelliğini bu kartta da kullanabiliyoruz. Ancak Frame Generation özelliği bu kartta bulunmuyor. Bunun dışında Nvidia'nın Broadcast ve Studio gibi özelliklerini, Reflex gibi teknolojilerini yine bu kartta kullanabiliyoruz. Nvidia'nın bu teknolojilerine M S I'nin katkısına gelecek olursak burada birinci katkısı tabii ki O C özelliği, zaten isminde de bu ibare geçiyor. Bu sayede standart bir üç bin altmışa nazaran daha fazla bir frekans hızına sahip oluyoruz. Bu sayede birkaç F P S'de olsa bizim için oyunda avantaj olarak bir geri dönüyor. Bunun dışında tabii ki soğutma çok önemli. Burada görmüş olduğunuz gibi üç adet fan bulunuyor. Yani üç fanlı bir soğutmaya sahip. Burada Torx üç sıfır teknolojisine sahip fanlar içeriye en doğru hava basıncını iletiyor. Ortada görmüş olduğunuz gibi soğutma bloğumuz bulunuyor. Arkada da bir adet koruyucu bir backplate tabaka bulunuyor. Hemen arka taraftaki bağlantı noktalarına döndüğümüzde ise üç adet DisplayPort, bir adet H D M I bağlantı noktası bulunuyor. Şimdi sırada o kritik an var. İlk çalıştırmayı yapıyoruz. Baktığımız zaman kasamız enerjisini aldı. İşlemcimize ve ekran kartımıza da enerji gitti. İlk bakışta herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Şimdi sistemi alıyorum, kurulumunu yapıyorum. Ardından oyun testleri için tekrar alanda olacağız.
Kaiser üçün oyun performansında görmüş olduk. Gerçekten uygun fiyatlı, hala günümüzde yüksek F P S değerleri alabileceğimiz, güncel teknolojileri de kullanabileceğimiz bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Bu sistemi açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayarak internet sitemizden veya mağazalarımızdan satın alabilirsiniz. Ayrıca tabii ki bu sistemle birlikte, yani Ayın sistemiyle birlikte Ayın ürünleri de yayında olacak. Bu sistemin yanında bir ekipman almak istiyorsanız, bir monitör almak istiyorsanız kampanya sayfasında bu önerileri de bulabileceksiniz. En uygun fiyatlı öneriler de bu kampanya sayfasında yer almış olacak. Bu gibi videolardan ve kampanyalardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.